Merhaba, selamlar teknoloji severler. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber bir yıldır kullanmakta olduğum iPhone 11'in uzun kullanıcı deneyimini aktaracağım. Bu videoda sizlere iPhone 11'in objektif bir şekilde artı ve eksi yanlarını hepsini anlatacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi hep birlikte videoyu inceleyelim. iPhone 11 almamdaki en büyük etkenlerden birisi uzun yıllardır iPhone kullanıcısı olmamdı. Yaklaşık 3S'ten beri ben hep iPhone kullanıyorum. 4S kullandım, 5S kullandım, 6 kullandım, 7 kullandım, 8 kullandım, XR kullandım. O yüzden iPhone'un bir sadakatli bir müşterisiyim açıkçası. 8000 lira vermeden önce bir Android modellere de bak, 5000 civarı, 6000 civarı çok güzel Android telefonlar vardı. Uzun yıllardır iPhone kullanıcısı olmamdan ötürü iPhone'umu değiştirmeme kararı aldım. Neden bu telefona 8000 lira verdin diye soracak olursanız, öncelikle haz olarak beni çok tatmin etti. Performans açısından gayet iyi. Beklediğim kadar hiçbir düşüklüğü yok. Bence parasının hakkını veriyor. Ben çok al sat yapan biriydim önceden telefon, bilgisayar, teknoloji konusunda. iPhone 11'e geçmeden önce en son kullandığım telefon iPhone 6'ydı. iPhone 6'yı satıp biraz birikmişim vardı. iPhone 8 almayı düşünüyordum. iPhone 8'i alana kadar dedim ki iPhone Plus alayım dedim. Üzerine biraz daha koyayım dedim. Sonra iPhone Plus'ı alana kadar XR alayım dedim. Sonra XR'ın beğenmediğim özellikleri vardı. Öncelikle kamerasını çok tasarım olarak beğenmedim. Özellik olarak hemen hemen aynı. En son dedim ki iPhone 11'in 64 GB'lık modelini alayım dedim. Biraz daha koyayım. Sonra bir baktım iPhone 11 zaten 20-30 GB'a yakın hafızası sistemi yiyor. Bana kalacak 30 GB'lık bir alan olacaktı. Benim telefonumda videolar editliyorum, maillerimi kontrol ediyorum, fotoğraf çekiyorum sıklıkla, video çekiyorum sıklıkla. O yüzden benim işimi en iyi 128 GB görecekti. En son limitimi 8000 TL'ye kadar çıkardım. Neden iPhone 12 almadığında madem o kadar çıktın iPhone 11'de kaldın diye soracak olursanız arasında gerçekten bir fark vardı artık. Ama iPhone 7'den iPhone 11'e kadar hep baktığınızda fiyat aralığı 500 ile 1000 lira arasında değişiyor. Bir bakmışsınız 8000-9000 civarında paralar ödemiş oluyorsunuz. Ama yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Verdiğim paranın sonuna kadar hakkını veriyor. Biraz tasarımsal özelliklerinden ve teknik özelliklerinden bahsedecek olursam bildiğiniz üzere iPhone 11 6.1 inç IPS tabanlı LCD ekrana sahip. Bu ne gibi yararlar sağlıyor diye soracak olursanız 5.8 inç'e göre biraz daha geniş bir ekran size sunuyor. Bu ekranda video çok izliyorsanız, film çok izliyorsanız gayet hoş oluyor. Gerçekten iyi bir ekrana sahip. Arka kısma baktığımızda ise cam bir kapak bizleri karşılıyor. Kameralar biraz daha önde ve alüminyum çerçeveye sahip. Bu yüzden kılıf kullanmayı ihmal etmeyin. Çünkü alüminyum gerçekten çok çabuk çizilen bir şey. Ağırlık kısmına gelecek olursam yaklaşık 194 gram bir ağırlığı var ama bence gerçekten ağır bir telefon bu. İlk aldığımda fark etmedim fakat uzun kullanımdan sonra gerçekten ağırlık yaratıyor sizlere. Ve benim gibi günde 9 saat 10 saat telefon kullanan biriyseniz gerçekten bileklerinizi ağrıtabiliyor. O yüzden iPhone 11 alacaklara veya kullanan arkadaşlara tekrar söylüyorum, gerçekten uzun bir süre sonra sanki elinizde 1 kiloluk bir eşya varmış gibi oluyor. Bunu demeden geçemeyeceğim. Kusura bakmasın iPhone kullanıcıları. Gerçekten bu beni en çok yoran şey oldu. iPhone 6s'i elime aldığımda gerçekten arasında %75'lik bir fark var. Dersen ki iPhone 6 ile niye kıyaslıyorsun? Ama benzer fiyat aralığındaki telefonlar gerçekten çok daha ince ve çok daha hafif. Ama iPhone'dan kopamıyorsanız bu ağırlığa alışmak zorundasınız. Dersiniz ki iPhone 12'de, 12 Pro Max'te bunlar var mı? Gitgide ağırlaşıyor. Benzer olsa da iPhone 11'den sonra, hatta XR'dan sonra tüm telefonlar ağır geliyor bize. Bu da neden kaynaklanıyor? Bataryasından kaynaklanıyor. Çünkü iPhone 8'den önce bataryalar 1800-2100 ampere kadardı. Bu da telefonu daha ince kılıyordu. Tasarım konusunda son olarak demek istediğim tek bir şey daha var. Ben iPhone 12 çıkmadan iPhone 11'i aldım. Hep 5S'i çok beğenirdim, 5S'in tasarımını. Çerçevesi, köşesi gerçekten çok minimal bir bakış açısıyla tasarlanmış bir telefondu. Hep dedim keşke iPhone 10, 11 vesaire çıkarken bu çerçevede olsa dedim. Gerçekten iPhone 11'i almadan önce iPhone 12'nin aynı 5S tarzında bir modelini görseydim kesenin ağzını kesinlikle açıp biraz daha iPhone 12 alırdım. Ama almamdaki en büyük sebep sadece tasarım olurdu. Çünkü iPhone 11 ve diğerleri baktığınızda hep 6S, 7, 8, 8 Plus hep beraber yuvarlak bir köşelere sahip. Bu da artık insanları alıştırdı. Ama sıkılıyorsunuz bir süre sonra. Gerçekten 5S minimal anlamda çok tasarımlı bir telefondu. Hatta bunun çok satmasından sebep 5SE çıktı bilirsiniz. Türkçe telaffuz ediyorum. O da çok sattı. iPhone'un en çok satan telefonlarından biriydi. O yüzden iPhone 12'de öyle bir tasarıma gitti. Baktığınızda iPhone 12'yi tercih eden arkadaşlarım, birkaç tane arkadaşım daha doğrusu ve ben de eğer tercih edecek olursam hiçbir özelliğine bakmadan tamamen tasarımsal özelliğini tercih ederim. Ben ara ara grafik tasarım da yapıyorum. O yüzden özelliklerinin dışında neden tasarımı bu kadar diye takılıyor soracak olursanız, bence telefonun özellikleri kadar bir o kadar da telefonun tasarımı da sizi uzun yıllarca o telefonu kullanmanıza itiyor. Ben bu telefonu alırken dedim ki ben bu telefonu 5 yıl kullanırım dedim. Birinci yılımdayım, daha 4 yıl var. 4 yıl daha ben bu telefonu kullanacağım. O yüzden tasarımını çok çok sevmem lazım. Şimdi teknik özelliklere biraz bahsedeceğim. İlk olarak buna ekrandan başlayacağım. Ekranda ilk aldığınızda fark etmediğiniz bir nokta var. Bence iPhone 11 kullanıcıları bunun gayet farkında. O ne diye soracak olursanız, çerçevesi gerçekten bir süre sonra çok kalınlaşıyor. Baktığınızda yaklaşık 1-2 milime kadar kalın bir çerçevesi var. Bu da video izlerken göz yoruyor biraz. Eğer bir de siyah telefon dışında renkli beyaz, sarı veya daha değişik renklerde telefon alacak olursanız uzun video film izlemelerinizde gözünüze çok çarpıyor, çok yoruyor. Çünkü artık insanlar yani gerek bilgisayarlarda gerek televizyonlarda hep ince çerçeveye çok alıştı. Alışılmışın dışına çıkmak gerçekten çok zor. iPhone 11'i veya bu segmentte bu fiyat aralığındaki telefonu alan arkadaşlarımız veya alacak kişiler uzun yıllar kullanacak olursa bunu da göz ardı etmesin. Bir süre sonra gerçekten o da göz yoruyor. Ha derseniz ki çok mu detaya takılıyorsun? Hayır, gerçekten ekran her şey. Benim günde 10 saati bir ekran sürem var. O yüzden çerçeve kısmı gerçekten önemli. Ekran özelliklerimize son kez bakacak olursak en başta da söylemiştim, 6.1 inç ekran var. Bunun yanında da 60 Hz'lik bir tazeleme oranı var. Bu ne demek oluyor? Biraz daha sıcak renklerin soft hali var bu ekranda. Eğer çok sıcak renklere alışık değilseniz, soft renklerle daha iyi işinizi kullanıyorsanız, çok daha detaya girecek olursam pastel değil, daha soft, daha minimal renkler kullanıyorsanız ve bu göz renginizi yormuyorsa gayet sorun çıkarmadan 60 Hz telefonda yeterli. Şimdi gelelim en beğendiğim özelliklere. Bunlardan birincisi kamera, ikincisi batarya. Bataryayı neden bu kadar çok beğeniyor diye soracak olursanız, çünkü gerçekten baktığınızda çok yüksek bir bataryası yok. 3110 amperlik bir bataryası var. Benzer amiral gemileri olan telefonlarda bunlar 5000-6000'e kadar çıkıyor. Ama iPhone'dan vazgeçemeyen kullanıcılar gerçekten şu an beni çok iyi anlıyordur. Uzun yıllar iPhone kullandığınız zaman hep 1800-2100 amperlik telefonlar kullanmışsınızdır büyük ihtimal. iPhone 11'e Geçtiğinizde gerçekten sanki telefonu 2 gün kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Uzun süre gidiyor. Oyunda da çok uzun süre gidiyor. Video izlerken de çok uzun süre gidiyor. Zaten baktığınızda 17-18 saate kadar video izleme özelliği var. Telefonu kapatın, açın 18 saat Netflix'ten filminizi, dizinizi hiçbir şekilde sorunsuz bir şekilde 18 saate kadar test ettim. İzlenebiliyor ama bu %100'deyken izlenebiliyordu. Şu an %95'lik bir bataryam kaldı. Bu da 16 saate kadar düşürdü. Yani %5'lik bir kısım, yaklaşık 1 saatlik bir video, 1,5 saatlik bir video izleme olanağımı düşürdü. Ama bu neden kaynaklandı? Yaklaşık 9-10 aydır ben hiçbir telefonda oyun oynamadım. 10 ay boyunca şarjım hep %98, %99'du bataryam. Yaklaşık bir aydır PUBG Lite falan oynuyorum. Bu da şarjımı %5 götür, %3 birden götürdü. Oyunda çok zorluk yaşamıyorum. Yaklaşık oyunu da 4 saate 5 saate kadar %100'lü bir performansla oynayabiliyorum. Diğer bir beğendiğim özelliğe gelecek olursam o da kamera oldu. Gerçekten fotoğraf çeken birisi veya video çeken birisiyseniz ve bu işlerle uğraşıyorsanız bence gayet tüm özelliklerimi karşılıyor. Kamerada geniş açının olması çok güzel oldu bu telefonda. Gerçekten gündüz vakti eğer arabada story çeken biriyseniz <laughs> benim böyle arkadaşlarım var. Beni sırf telefonumu kullanmak için gezdiriyorlar. Ama onun dışında gerçekten güzel doğa fotoğrafları, sanatsal fotoğraflar çekmek istiyorsanız sizlere az sonra da gösteririm fotoğraflarımı. Gayet hoş fotoğraflar çıkıyor. Tabii biraz da o sizin bakış açınızdan kaynaklı. Videoda da keza yine öyle. Video çekerken de 4K video çekebiliyorum. Fakat videoda geniş açılı kamerada akşam video çekerken ve fotoğraf çekerken aydınlık ilk kameraya göre daha az olduğu için, ışığı daha azaldığı için fotoğrafların kalitesi geniş açıda karanlıkta gerçekten iyi değil. Belki 12'de bu düzelmiştir ama 11'de bu gerçekten bence zor bir sorun. Ama onun dışında baktığınızda kameraya gerçekten portresine özellikle de ben çok kullanıyorum. Gayet iyi, gayet hoş fotoğraflar çekiyorum. Hatta kariyer anlamında <laughs> LinkedIn fotoğrafları çekiyorum telefonda. Yakında pasaport içinde fotoğraflar çekeceğim. Şaka bir yana gerçekten kameranın özellikleri hoş. Baktığınızda hemen hemen tüm amiral gemileri, benzer telefonların hepsinin kameraları gerçekten iyi. Ama bir telefonu kamera için mi alıyorsunuz, iş için mi alıyorsunuz, oyun için mi alıyorsunuz? Bence iPhone 11 bunların hepsini karşılıyor. Kameranın bir diğer iyi yanı ne diye soracak olursanız belki ben abartıyorum, belki gerçekten siz de farkındasınızdır. Android telefonlarının çoğu iPhone 11 ve iPhone 12'den gayet iyi kameralara sahip. Fakat video çekip veya fotoğraf çekip Instagram'a attığınızda kalitenin gerçekten çok kötü olduğunu görüyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar doğru ama Instagram'ın iPhone'la bir anlaşması var deniliyor. Ama gerçekten de siz de fark etmişsinizdir. Aynı segmentte bir telefonla Instagram'a veya başka bir sosyal mecraya fotoğraf veya video attığınızda iPhone'un daha kaliteli olduğunu her halinden belli oluyor. Dostlar, sizlerle iPhone 11'in beğendiğim özelliklerinden biraz bahsettim. Gerçekten kurcaladığınızda veya satın aldığınızda sizler de benimle aynı duyguları paylaşacaksınız. Biraz da beğenmediğim özelliklere daha detaya inelim. Videonun başında da bir iki söyledim. Fakat burada da biraz daha detaya inmek istiyorum. Ekran gövde kullanım oranı iPhone 11'de yaklaşık %78'lik bir gövde kullanım oranı veriyor. Bu da benzer telefonlarda %95'e %98'e kadar çıkıyor. Bu da size tam gövde anlamında video izlerken veya bir uygulamada gezerken veya bir iş yaparken tam ekran kullanım özelliği sunmuyor. Bunun farkına tabi uzun bir süre kullandıktan sonra farkına varıyorsunuz. İlkten gerçekten geçişlerin hoşluğu, vermiş olduğu haz çok iyi.
Ama dediğim gibi bir süre sonra ekranın sanki böyle biraz küçülmüş olduğunu hissediyorsunuz. Bu da rahatsız ediyor biraz. Özellikle bunu PUBG gibi oyunlar oynadığımda çok daha iyi anlıyorum. Çünkü bazen ekranın hoparlör kısmında biraz kalıyor ekran. Orada bir şey var, onu görmüyorum veya bir adam var veya bir canavar var. Onu görmüyorum. Bu benim kötü etkiliyor. Niye o kadar para veresin, niye tam ekran kullanmayasın diye sorarım ben buradan iPhone'a. İkinci bir beğenmediğim özellik ise Face ID özelliği. Aslında Face ID'yi çok beğeniyorum. Çok kullanışlı. Gerçekten süper ötesi algılıyor. Ama neden parmak izi yok? Çünkü günümüzde Covid denen bir gerçek var. Uzun bir sürede devam edecek. Bence biz bu maskeleri falan uzun bir süre çıkaramayacağız. Bu yüzden bence artık iPhone'larda bir parmak izi olması lazım. Ben bu telefonu 3-4 sene kullandıktan sonra iPhone 12 veya iPhone 13 çıktığında ona geçmek istesem gerçekten parmak izi görmek isterim. Neden işte şifresi var, şifre gir, ya niye abartıyorsun diye soracak olursanız okey, ama bazen elim dolu oluyor, iş yerinde oluyorum veya bir şekilde şifreyi yazabilme imkanım olmuyor. Ben direkt parmağımı dokundurup telefonu açmak istiyorum yani şifre yazmadan. Boşuna mı 1000 liralık telefonda da parmak izi var, 15 bin liralık farklı telefonlarda da parmak izi var. Demek ki insanlar bundan vazgeçemiyor. Mesela iPad'lerde son iPad Air'da gördüğünüz üzere üstte bir parmak izi çıktı. Hem Face ID var hem parmak izi var. Ne kadar hoş. Onu da kullandım ben. Gerçekten çok hoş yani. Yeri geliyor ben telefonumu parmağımla açıyorum. Yeri geliyor Face ID'imle açıyorum. Yeri geliyor kapkaranlık bir ortamdayım. Bu sefer ışığı açmak zorunda kalıyorum. Bence çok fazla abartmadan parmak izinin artık olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere elimden geldiğince iPhone 11'in uzun kullanıcı deneyimini aktardım. Yanlışlarım vardır, doğrularım vardır. Bence bana katılırsınız, katılmazsınız. Bu gibi yorumlarınız olursa da aşağıda yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.